Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün çiçek almaya geldim burada. Çiçeklerimi de aldım bakın. Şöyle çiçekçideki çiçekler. Gerçekten insanın içi açılıyor şöyle. Ayhan onları koy, videoyu tamamlayayım geleyim. Bakın çok güzel çiçekler var gerçekten. Ben çiçekleri çok seviyorum. Bu arada biz Antakya'dayız. Burası Antakya. Bunlar küçük saksı gülü. Şöyle Antakya hepsi moloz yığınına dönmüş. Bak. Burası hepsi evdi. Baksana eşya kara şeyleri, parçaları, şeyler. Allah Allah. Şu şey olan değil mi köprünün şeyi?
Yok, orası değil.
Ya?
Bu garajların olduğu yer var ya. He, oralar burası.
He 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 he. Şu arabayı bıraktığın yer.
He, onun arkası.
Bak o tepedekiler yığılma ha şey yıkılmamış he.
Değil ama daha öbür taraf böyle daha bak bak.
Demek ki bu da buradan
Emine bak. Bak bu boşluğa bak.
Allah Allah. Meydan gibi olmuş burada. Bak araba şeyleri. Bak nasıl. Allah Allah. Burada tabelalar şeyler, bu sokak şey daha değil mi?
He, bu şimdi künefe, künefe yediğimiz, künefe gitmeye gittiğimiz sokak.
İşlekti bu sokak. He, baksana. Hep hep burada çok yıkı, yıkı şey olmuş ayhan bak.
Burası da berbat oldu.
He valla. Ne kadar insan öldü burada.
Künefeciler vardı şeyler.
Ee, eser kalmamış ya Antakya'da. Allah'ım. Bak. Kurbanım ya. Bak nasıl o şeyler, o evler, o şeyler. Böyle böyle. Ev yok ya burada. Bak bu eve nasıl. İşte kurbanım Allah'a. Bir anda bak birkaç saniye içinde.
Emine bak buralar.
Ee,
Var. Oğlum orası Vali Göbeğin olduğu yer.
baksana apartmanlara bak, şu evlere bak. Allah Allah. Subhanallah. Anca Allah'ın gücü zaten böyle bir şey yapar. Yani insan, keşke insanlar ibret alsaydı. Kimse ibret almıyor.
Buraya bak hele bak. Bak Emine.
İşte bak.
Bak.
Evlere bak Allah'ım ya Rabbim.
Bak şu şuraya bak.
Bunun içinden çıkabildi mi kimse? Allah. Bak buradakiler de yıkılmış. Eski miydi yani buradaki evler? O sarı eve bak. Ama çıkar insan onun içinden değil mi? Burada mı döneceğim?
Buradan gidelim biz bu tarafa geçeceğiz. Geçmemiz de lazım.
Burası hepsi ev.
Ee, hepsi yani Gültepe bile burası şu künefe yediğimiz yerin az öbür batı tarafı olarak çarşının olduğu yer buralar.
Allah Allah. Bak şu eve bak kurbanım Allah'a bak. Perdeler sallanıyor bak. Allah Allah.
Bak şöyle bak hele şu görüntüye. Bak şu görüntüye bak hele.
Dur görünmüyor. Şöyle şöyle.
Bak boşalttıklar bu molozları şeyleri kaldırıklar burada.
Bak buralara bak.
Yani sağlam evler de yıkılmayan da oturulmayacak.
Emine hepsi çatlak bunlar, yıkıcılar bunların hepsini.
Bak şu evlere bak.
Elektrik yok, şey yok burada.
Allah Allah. Bak şu binaya şeye.
Elektrik yok. Elektrik yok, şey yok burada. Yani su tesisatı yok, şey yok. Bak. Tuvalet kanalizasyon gider yeri yok.
Burası hepsi insanların yuvasıydı insanlar, Allah Allah.
Kanalizasyon yeri yok, yuva yok. Bak şöyle nasıl çatlamış hepsini. Bak şu şu. Emine bak.
Evet, bak.
Bana nasıl bükülmüş.
Şey çıkmış. Yani ağırlıktan dolayı mı? Adi olmasından dolayı mı?
Emine burası daha güçlü şey oldu.
Değil mi?
Deprem burada daha şey.
Yani.
Alakası yok. Sağlamlıktan ya da şeylikten.
Yani Reyhanlı'da topraklı ev, düşün topraklı ev depremde yıkılmaz mı? Rezidanslar yıkıldı burada. Allah Allah. Bak koltuklara bak. Bir zamanlar insanlar oturuyordu geçen yıl yani. Allah Allah. Bir yıl içinde anca bu kadar düzeltebildiler.
Ya. Dükkanlar kapalı, şey kapalı bak hiç.
Bak bu çiçek gerçekten çok hoşuma gitti. Ayhan güzel olursa bu çiçek gelecek yıl iki tane daha alacağım. Çok güzel.
Hangi sokaktı? Biz çıkışa kadar yetiştik.
Yanlış geliyor olmayasın.
Zaten biz dolanıyor burada.
Daha da fazla gecikmeye Kadir fırına giderse.
Gitsin ne olur kadar ya? Eşek kadar ya.
Tamam gitsin kendisi, çocuklar yalnız kalmasın evde.
Emine burasını bildin mi?
Yok.
Burası cami var ya. Şey camisi. Habibün Neccar camisi. Hatırladın mı bu?
Şu geçtiğinde namaz kılıyordun, bizi bekletiyordun.
Namaz he.
Niye cami yıkıldı mı?
He ya.
Allah Allah.
Yıkıldı cami, yıkıldı ya, yıkılmadı.
Bunu şey olarak koydular. Restoran mı ediciler yani?
Restore ediciler işte, şey örtücüler.
Ha.
Yani baştan kalbine daha şey yaptı.
Al satın alma şeylerine. Dip dibe Emine, dip dibe evler vardı burada. Yani boşluk yoktu böyle.
Şuraya bak. Yani bir beş yıl ister Antakya düzelsin.
Yani.
Hatta on yıl.
Dediğin gibi ya dedeler ya sikerler.
Eski haline gelsin. Baksana ya. Allah. Başka yerde kuruluyor. Kim videoyu şöyle çarşıyı çekeyim. Yani az da olsa çarşı kurmuşlar şöyle. Değil mi?
Gene bak millet geliyor abi.
Kadir'e aslında kot mont almam lazım ya. Kot ya da deri böyle.
Yok işte o yok.
Hı? Burada belki var senin dediğin kazaklardan. Bu. Öyle. Kadir'in aldığı bunlar bak. Ne kadar bunlar? üç yüz elli.
Bu renk güzel.
Bu renk alsaydı bari.
Bir tane o.
Böyle kot montlar al alırım daha iyi değil. Bak bu gömlekler de daha güzel oldu ondan. He?
Burada da var biliyorum.
Bak burası artık yıkılmış.